Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile dermişim. Brawl Stars oynuyoruz. Hazır ver, başlayalım.
Daha ne çıkıyor?
Arkadaşlar, ID'mi gösteriyorum. W Ömer Q69 ek, isterseniz ekleyin. Kanka, oyuna gitsene.
Aynen kardeşim. Ya bu adam video ses efekti kullanmıyor mu?
Ne efekti? Ne efekti?
Diyor ki eğer ki 24 saat içinde sıfır beğeni gelirse sen Rüzgar M4 kazandın diyor. Aga gidersin, tamam, Rüzgar M4'e inanmam ama sesini efektle yapıyor. Sesini şeyle. Bak, sesini bununla yapıyor. İnanıyor musun sen acaba?
Kanka, PUBG mi oynayacağız? Oynayamayacağız. Kanka.
Karışmam mı? Bitemez.
Arkadaşlar, şimdi size video çekerken ne yapacağım, ne yapıyorum diye söyleyeceğim. Öncelikle YouTube'a girdim. Ama ekran kaydedici ise hemen buradan şöyle olmadı. Hemen CapCut'a girdim. Edit dedim, çıktım. YouTube'a gir. Telefondaysan şuradaki artıya bas. Orada videomu seç. Sonradan çek. Aa, YouTube'dan çekmek istiyorsan ne yapsam? Şu efekti bir açayım. Tamamdır, efekti açtım. Canlı yayın için 50 abone istiyor. Arkadaşlar, sonradan böyle. Videomuzdan bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.